İngiltere'de yapılan ilk geniş çaplı araştırmada koronavirüs aşılarının kullanıma sunulduktan sonraki ilk yılda küresel çapta ölüm oranını yaklaşık yirmi milyon azalttığı ortaya çıktı. Imperial College London'daki araştırmacılar tarafından yürütülen çalışmada aşıların yüz seksen beş ülkede on dokuz virgül sekiz milyon hayat kurtardığı açıklandı. İngiltere'deki ilk Covid on dokuz aşısı doksan yaşındaki Margaret Keenan'a yapılmıştı. Britanya ise Pfizer'ın yüzde doksan beş etkili olduğu açıklanan koronavirüs aşısına onay veren ilk ülke olmuştu. Bilim insanları yaptıkları çalışmayla koronavirüs aşısıyla doğrudan ve dolaylı olarak önlenen ölümlerin sayısını ölçmeye yönelik çalışmaya imza attı. Veriler sekiz Aralık iki bin yirmi ile sekiz Aralık iki bin yirmi bir arasını kapsadı. Çalışmada daha yoksul ülkelere aşı sağlamak için tasarlanan Covid on dokuz aşı erişim girişimi kapsamındaki ülkelerde ise yedi buçuk milyon hayatın daha kurtarıldığı aktarıldı. Öte yandan akademisyenler tüm dünyada nüfusun yüzde kırkı daha aşılansaydı altı yüz bin ölümün daha önlenebileceğini söyledi. Araştırmacılar önlenebilir Covid on dokuz ölümlerin çoğunun Afrika'da meydana geldiğini belirtti. Çalışma yürüten uzmanlar kurtarılan hayatların on beş buçuk milyonun Covid on dokuzun şiddetli semptomlarına karşı koruma sağlayan aşıların bir sonucu olduğunu açıkladı. Çalışma The Lancet adlı tıp dergisinde yayımlandı. Açıklanan verilere göre şimdiye kadar dünyada beş yüz kırk dokuz milyon altmış bin elli yedi Covid vakası tespit edildi ve altı milyon üç yüz elli bir bin on yedi kişi hayatını kaybetti.